Çekil
Abi ya
Hayır.
mesafe.
atsın atsın.
Bir kere daha atsın. Aynen.
Pas.
Oha.
Oğlum ya bana kaldı en son büyük.
altmış yarısı otuz. Hadi otuz sayıyorum orayı. İkisinin arasını vurdum.
kırk o şu an, kırk.
kırk abi o. on, elli yaptı.
elli. <laughs> Güzel.
yüz puan pusat.
Tamam ben kaç? altmış mıydım ben?
elli puan sen atmıştın abi.
Tamam güzel. Atkı top kaçmasın dedim hocam.
Oğlum ben çok kötüyüm.
Oha.
Sıfır. Ben şimdi en son malzemeyi ben bana mı kalıyor?
Ben kazandım şu anda. Malzemeleri görme şansım var mı? Abi küreği ya ben çok beceriksizim bu oyunda da.
O kadar değil mi diyorsun?
Ben ne yapacağım oğlum? Bunu kıracağım mı ben? Nasıl çıkacağım buradan?
Baba ben kürekle ne yapacağım ki ya? Kürekle tuğla ne işe yarar Alperen?
Yani ben şu tornavidayı alayım Memati.
Eyvallah ya, sağ ol yani.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu yavaş yavaş kırabilir miyim bu arada?
Bana kürek geldi arkadaşlar. Bunu ne yapacağımı bilmiyorum. Yani tuğlayı kırabileceğimi sanmıyorum. Bir şansımı deneyeceğim ama bu tuğladan daha güçsüz bir şey yani. Büyük ihtimal bu kırılacak benim elimde.
Aha malayla Kadir Alkan oldum. Tıraş ediyorum.
Hocam tornavida gördüğün gibi çok böyle spesifik malzemem de yok. Elimden geleni yapacağım. Yavaştan şu kenarları soymaya, çıkarmaya başlayayım diye düşünüyorum. Bir gong sesi gelirse.
Arkadaşlar elimdeki mala, inşaat malası. Elimdeki malayla bu samanlardan çıkmaya çalışacağım. Çıkamazsam diğer üründe kesin çıkacağım.
elli bin like'a samanlıkta Rıdvan abiyi bulma challenge. Nasıl?
Huu, benim daha güzel fikirlerim var ama neyse. Samanlıkta Rıdvan abiyle yirmi dört saat. Gelir mi?
Abi hazır mısınız? Bir dakika süremiz var bu arada malzemelerimizi kullanmak için.
Hazırım. E, ses geldiği anda başlarım.
Ben birden de saldırırım söyleyeyim.
Nasıl ya?
Ya abi ben bunu işte bunu bana vermeyin. Başka bir şey çözsene bana kanka el altından vallahi. Kazanırsam senaryo seni de alırım, bunları etek giydiririz beraber. He?
Bunu ben sağını solunu herhangi birini kırma şansım var mı?
Baksana abi Allah'ını seversen bu ne, gözünü seveyim. Aa alçıları soyayım bununla.
Rıdvan abi.
Efendim?
Ya oğlum sesin niye uzaklaşıyor senin giderek ya? Normal değil ya.
Yok.
Ahmet'in sesi daha yakından geliyor.
Abi sen çok içinden içinden mi konuşuyorsun acaba?
Yok ya, normal konuşuyorum.
Ben oturdum bekliyorum, ne yapayım abi, şuna baksana ne hale geldi ya.
Ya delireceğim ya.
Ahmet sen bendeki malzemeyi bir görsen.
Abi neler söylüyorsun? Çok, çok ayıp abi, çok ayıp.
Elimde mala var lan, ondan bahsediyorum manyak.
Ya zor tutuyorsun değil mi kendini?
Oha!
Pusat! Yapma Pusat.
Ulan bir dakika bu kadar mıydı?
Pusat biraz daha zaman ver Pusat.
Bu arada ben bayağı iddialıymışım ha.
Abi ne yaptın Rıdvan abi, yol kat edebildin mi? Neredesin?
Vallahi birazcık yaklaştım sana doğru herhalde.
Abi giderek uzaklaşıyor herif.
Oğlum senin niye bu kadar derinden?
Tünel mi kazdın? Ne yaptın ya?
Bu adamın niye sesi bu kadar derinden geliyor abi?
Rıdvan abi süre bitti.
Abi hile orada.
Nasıl süre bitti ya?
<laughs> Rıdvan abinin cinsel hayatı.
Ben...
Nasıl süre bitti ya? <laughs> Sonra bir de sanıyorum hocam. Yani kullanmıyordum bu arada ha.
Şu benim malzemenin haline baksanız abi, görüyor musunuz küreği?
Sen onu ne yaptın ona ya?
Abi ne yapmış olabilirim? Duvara vurdum, kırıldı yani.
Aa, Ahmet'in canı sıkılmış kulübede. Ya ilerleme var mı bu arada? Hiçbir şey yaptınız mı ben?
Ya ben bir fıt ilerledim herhalde.
Arkadaşlar ben vallahi hiçbir şey yapamadım. Şu yani be beynimi kullanıp birazcık dedim şurayı alçıyı kazıyım ama onda da bir işe yaramadı. Çok kötü bir malzemeydi. Bir sonraki tura daha iyi bir şey kazanırsam buradan çıkacağımı düşünüyorum. Tecrübeliyim zaten. Ama sanki diğerleri birazcık fazla ilerledi değil mi abi? Rıdvan abi ses çok derinden geliyor zaten. Yer altına mı kazıyor, tersten mi kazıyor bilmiyorum ki.
Şunu Cihan'a versene, yan masadan gönderdiler diye.
Ya alışmış işte ya bak. Kons hayatına alışmış. Masadan masaya bir şey gönderiyor sürekli. Abi eyvallah sağ ol.
Bu kadar böldüm. Vitamindir lan o.
Gel sana yatacak yer yaptım gel.
<laughs> Bak bu kadar işte böyle ilerlemeye çalıştım.
Ya abi şu an çok böyle biraz tasarım gibi duruyor ya. Çok belli olmuyor. Şu kenarlarını açtım biraz. Şuraları. Ben Mimar Selim gibi anlatıyorum. Şuraları açtım biraz. Kıracağım burayı ya yavaş yavaş. Şu anki tur biraz şey oldu. Gözlem yaptım.
Rıdvan abi sen böyle bir, birazcık daha çabalasan çıkacak seviyeye geldin mi?
Yok be oğlum, samanlıkta iğne arıyorum ben, ne çıkması.
Sen Cihan?
Ben biraz şu, ilk tur gözlem yaptım. Yani nereye açabilirim, ne olur falan diye.
O tornavidayı bana bıraksaydınız keşke ya.
Çok bir şey yok şu anda.
Abi okeyseniz diğer tura geçelim.
Ben okeyim abi.
Ben de okeyim abi.
Hadi Allah'ım ne olur bana güzel bir malzeme gelsin bu sefer ya. Arkadaşlar o zaman bu turda peçeteleri yuvarlıyoruz ve peçetenin gidebileceği yerlerde malzemeler var. Hangi malzemeye en yakın şekilde peçete yuvarlarsanız o malzemeyi alıyorsunuz.
Tamam ben anladım.
En büyük malzeme ne mesela Ertan? Testere var mı? Balyoz mu var? Var ya buradan delerim Rıdvan abi bile kurtarırım biliyor musun?
Rıdvan abi airdrop'unu açsana, fotoğraf göndereceğim sana.
Şeyde yan tarafta, yanımda değil telefonum.
Abi airdrop'unu aç.
Arkadaşlar bu arada bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu kanalda like'lar çok önemli. Bir de elli bin like gelirse sizin çok sevdiğiniz yanlış kutuya giren ölür içeriğini daha kalabalık bir ekiple çekeceğiz. Belki sizlerin beklediği sürpriz insanlar da olabilir. O yüzden like'ları esirgemeyin diyorum. Değil mi Rıdvan abi?
Kesinlikle bol bol like alalım arkadaşlar. Bakın o kadar emek veriyoruz. Sadece izlemekle kalmayalım.
Abi gerçekten elli bin like gelirse çekin, yüz bin like gelirse seni hayvan gibi samanlığa atıp seni aratabilir miyim içeride on kişiye?
Mesela yaparız. Olur.
Samanlıkta Rıdvan abi bul challenge. Ne diyorsun?
Samanlıkta Rıdvan abiyi bul. Güzel.
Bu arada eğlenceli olur ha.
Böyle kocaman bir hangarı samanlıkla dolduracağız. Rıdvan abi salacağız araya, millet arasın anasını satayım.
Ama var ya bak uzun süre bulamazsanız Rıdvan abi var ya bir şey diyeyim mi? Bir küfür eder, bir saldırır. Sen onun ters yönünü gördün mü?
Bana hiç denk gelmedi, gelmesin de gerek yok yani, biz tatlı anlaşıyoruz bu adamla.
Evet, biz Ahmet'le aramız iyi.
Ben öyle programlarda arkasından
Tatlanış.
Sorun ben dedim abi.
küfretmiyorum adamı. Of çok zormuş abi, ben kimseyle iletişim kuramıyorum gözlü göze gelmeden.
Keşke araba gibi yan aynamız olsaydı da baksaydık konuşurken böyle.
İkiz mi abi?
Aa.
Aa.
İşte bu ya. Dur Rıdvan mı o?
Biz böyle mi gözüküyoruz? İyiymiş.
Yani çok seçemiyorum da Rıdvan'ı kendim sandım az önce.
Nasıl bir şeydi ya?
Hadi hadi geçelim, yarışmaya geçelim abi.
Abi lütfen artık bak vallahi bunu al, terlemeye başladım ha.
<laughs> Yo, elini göster bir tane. Abi ne yapıyorsun? Abayım, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah abi.
Ben o baltayı aldığım anda iş biter bu arada, haberiniz olsun. Skece geçeriz ha.
Neyi aldığın anda?
Baltayı. Açıyorum bunun kilidini.
Ben atıyorum abi müsaadeniz varsa.
Müsaade senin.
Rahat ol Ertan, iyiyim bu konuda.
Ahmet peçete de yesindir, hadi bakalım.
Ben baltayı alıyorum buradan.
Hadi yapıştır.
Onunla ne satayım? Tam baltayı aldım diye mutlu olmuştum ya. Çok iyi gitmedim, yan yan gitme. Teşekkürler Pusat Bey.
Onu senin malzemen neydi? Senin ben kulübünü unutuyorum ya. Rıdvan abi go on.
Abi nasıl yuvarladım gördün mü?
Hangisi bana yarar ki ya?
Biraz düşün abi istersen.
Abi balyozu alma, sanmıyorum onun sende bir işe yarayacağını.
Samanda evet abi. Samanda çatal lazım olur.
Çatala denk geldi, çatal alacağım ben.
<laughs> Abi ciddi misin sen?
Ben ucunu tutmayı unuttum.
Ucunu niye tutacaksın abi? Atacaksın, yuvarlayacaksın zaten ya.
Hayır canım, ucunu açık unutmuşum.
He.
Dur lan burada.
Abi koparma selpa ha.
Aa, abi drift yaptın. Abi.
Abi yapacak bir şey yok. Tırpan alıyor Rıdvan abi yani.
<laughs> Ahmet kabul mü?
Çivi alayım bari be.
Çiviyi alsın mı?
Eğer istiyorsa alsın abi.
Tamam, çiviyi alabilirsin hocam.
Bakayım ya. Ver lan tırpanı ver, tırpanı ver. Boş ver.
Oğlum pusatla landırını konuşma, kafana sıkacak ha. Atıyorum. Dur abi bekle.
Abi bak sen hep böyle hep hile orada peşindesin ha.
Sıra bende sıra.
Alakası yok. Ben sırtımı kaşıyordum bununla oğlum ya.
Çiviyle ha.
Atıyorum.
At abi.
At.
Siz yarışmayı anlamamış olabilir misiniz abi?
Balyoz.
<laughs> Hayır oğlum. Peçetenin ucu sende kalması gerekiyor Cihan.
Abi evet de.
Oo.
Aa, balyoz.
Kardeşim.
Balyoz.
Tekrarlansın tekrar. Rıdvan abi bir kere de attı. Cihan da atsın abi.
Pusat abim. <laughs> Eyvallah.
Hazır mısınız abi?
Abi hazırım ben.
Yine bir dakika süremiz var aynı şekil.
üç, iki, bir.
Ananı satayım. Oğlum ne yapıyorsun Cihan, sen ne yapıyorsun oğlum? Alo.
Zor lan.
Ahmet sen duvarı dövüyor musun?
Aa. Of.
Bir tane tuğla çıkarsam çöker mi?
Ah. <laughs> Hale bak ha.
Çıktın mı lan?
Yok çıkmadım, içerideyim hala. Bir şey diyeceğim, çok bunaldım ya.
Oho baba ya. Bak ben tam buradan yolumu yapıyordum ince ince.
Of.
Rıdvan abi ne yapıyorsun abi? Saman titriyor.
Samanla.
Ya ne yapsın, çocuk gibi oynuyor içeride ya. Bir şey ne yapacak? Bir şey diyeceğim, geçmiş olsun.
Abi tebrikler de balyozla da çıkamasam biraz bir ikonik olur.
<laughs> Yani baba ya, suntayı kırdım.
<laughs> Cihan abi biz Rıdvan abiye devam ediyoruz. Fakat kazanan kişi skeçte seninle beraber oynama hakkı kazanıyor. Yani şu an çıkan kişi, bir sonraki çıkan kişi seninle beraber.
Tamam.
Kaybeden de Allah'a emanet, ne yapıyorsa yapsın abi.
Abi bu arada nasıl hissediyorsun?
Abi samanlıktayım işte, daha nasıl hissedebilirim?
Bu arada ben de bir önceki oynadığımda samanlıktaydım. Bana ne gelmiş biliyor musun? Şemsiye. Ve şemsiyeyle buradan çıktım ben abi.
Şemsiyeyle buradan çıkın. Çıktın mı lan?
Yemin ederim çıktım.
Aa.
Bu eli kazanan benimle skeci oynuyor.
Aynen. Sen oynatsana bize kanka bu oyunu.
Tamam oynatayım.
Ya öyle bir geldin ki kokteyl verecek gibi geldin abi.
Ya bir düşünüyorum şu an ne olacak bununla.
En hızlı boşaltan bunun olayı.
Rıdvan abi sıvı sabun, bir tane su bardağı. Sakin ol. Az sonra oyunu açıklayacağım. Tamam mı?
Ne yapacağız lan?
O tarağı ver istersen. Tarakla işin bitti mi senin?
Yok bitti yani, bir şey yok.
Bunları alıyorum artık. Arkadaşlar üçüncü tur bu el sabunu bir dakika içinde en çok boşaltan eli kazanır ve benimle skeçte oynama hakkına sahip olur. Alkışlarınızla bu ele başlatıyoruz. Woohoo!
yirmi yılın tecrübesi.
Hadi bakalım.
Ya sen var ya çok
Gel bakalım.
Yapıştır lan.
pislik bir adam ya.
Başlıyoruz abi. Bardağı elinize almıyorsunuz. Sadece sabunları alıyorsunuz. Üçten geriye sayacağım. Sonra başlayacaksınız. Abi en sevdiğim pozisyonu al. Üçten geriye <laughs> sayıyorum.
Hadi hadi hadi.
Bardağı kıracak. Üç, iki, bir, bas!
Rıdvan inanılmaz hızlı gidiyor şu an. Elini yüzünü yıkamaya başladı.
Abi ne yapıyorsun?
Rıdvan! Rıdvan çok hızlısın. Ahmet de hiç fena değil burada. Ahmet bu arada parmağıyla, Rıdvan eliyle basıyor. Rıdvan'ın Rıdvan'ın enteresan bir tekniği var.
Abi üstüne çık zıpla.
Ahmet'in parmağı yetiyormuş. Benim elim yetmiyor. Ne yapayım?
Rıdvan'ı iyi izleyin arkadaşlar. Öğreneceğiniz çok şey var abinizden.
Oğlum bu çok zor bir şeymiş. Hiç böyle durmuyordu dışarıdan. Ben niye sabun sıkıyorum bardağa ya? Ben hayatımda bu kadar ellerimi yıkamadım ki amına koyayım.
Rıdvan hızlan, Rıdvan hızlan. Ahmet bayağı ileride şu anda. Eli titriyor Rıdvan'ın şu anda.
Bardağa dokunamıyorum ya şimdi.
Eli titreyenin kemiğini abi.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Kaç saniye kaldı? Ay ananın.
Muhtemelen otuz kırk saniyeniz kaldı şu anda. Rıdvan bayağı hızlandı bu arada Ahmet. Ses çıkarmıyor, farkında mısın?
Abi çok odaklandıysan
Sık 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 sık. Ahmet çok iyi.
keşke bu yarışmayı değiştirseydik kanka ya.
Ahmet.
<laughs> Bu ne Allah'ını seversen.
<laughs> Ya bu tura kalmadığım için o kadar mutluyum.